Dini mübini İslam'ı bu ajandan kurtar ya Rabbi diye beddua etti. Merhum rahmetli Erbakan bu camiada en nefret edilen kişiydi ve sürekli ajan olduğunu söylerdi. Biz sonradan tabii tabii her zaman yapardı.
Beddua seansları Erbakan'la mı başladı yani?
O bedduaya alışıktı ama en çok da Erbakan Hoca'ya yaptığını defaatla söyledim.
yetmişlerde yapar mıydı?
yetmişlerde şöyle yapardı, küçümseyerek böyle devlet talebi gidilecek öyle mi?
Hmm.
Bunlar devlet yönetecek öyle mi? Aynı. Orada bir yükselme, kıpırdanma ve gelişme gördüğünde de bunların arkasında dış güçler var, ajandır diye net söylerdi. Bugün dünya, yarın ahiret. Biz bunu konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi dikkat edin. Burada iki şeyin önemli altını çizmemiz gerekiyor. Bir, sizler gazetecisiniz. Bakın yirmi sekiz Şubat sürecinin Refah Yol hükümetinin birinci parti olarak seçimlerden çıktığında ve koalisyon hükümeti kurulduğundan itibarenki süreçlerdeki Zaman Gazetesi'nin manşetlerini lütfen inceleyin. Ben bunları arkadaşlar tavsiye ettim. Lütfen bunlara bakın dedim. Şimdi biz onun üzerinden şöyle konuşalım. Net olarak şunu göreceksiniz. İlk defa yerel seçimlerde, yerel seçimlerde, hatta ben bunu söyledim, bir gazetemiz de e, bunu bastı. Size de tekrar söylüyorum, ilgilenirseniz sevinirim. Türkiye haritasını Aksiyon gazetesi, şey e, dergisi, Türkiye haritasını böyle kapağına bastı. Üzerine de Erbakan'ı koydu resmini ve yeşil renklerle de yerel seçimlerde en çok oy aldıkları yerlerle büyük çoğunluğu gösterdi. Ve biz de beşinci katta toplantıdayız. Bu arada piramidi konuşacağız ama yeri geldiği için e, onu da söyleyelim de.
Beşinci kat dediğiniz Bağlarbaşı mı?
Hayır, onu da söyleyelim de bizim bizi dinleyenler apartman beşinci katı anlamasınlar. Beşinci kat piramidin, benim çizdiğim piramidin, birazdan konuşacağız. Piramidin meclis katıdır. T B M neyse Türkiye Büyük Millet Meclisi, örgütün meclisi Altunizade'de bulunan T E M dershanesinin son katıdır.
Kim kim girer toplantıya?
Orada, oraya ancak belde imamları, üst düzey görevliler, altıncı kat mensupları, kurmay, örgütün kurmay takımı bizler gireriz. Az sonra belki bunları daha detaylı konuşacağız. Ee, bu beşinci katta toplantıdayız.
yirmi sekiz Şubat'ın
Beşinci katta toplantıdayız. Aylık üç gün süren toplantımız oluyor. Her ay üç gün oradayız. yirmi yedi günlük yapacaklarımızı alıyoruz, yapıyoruz. Bunları sonra konuşacağız. Beşinci kattayız. Toplantıya geldi. Elinde Aksiyon dergisi var. O günlerde Aksiyon dergisiyle sorumlu olan beşinci kata o dergi ve yayından sorumlu olarak gelen kişi Halit Esendir'di. O da oturuyor içimizde.
Yüzünden düşen bin parça olarak geldi içeriye. Halide Sendir'e doğru geldi. Oturduğu koltuk oradaydı, oturmadı. Geldi, o da orada oturuyor. Aksiyonu böyle durmuştu. Agresifti böyle. Suratına doğru attı. Biz bu dergiyi kapağına Erbakan basalım diye çıkarmıyoruz dedi. Sabaha kadar beni kaç paşanın aradığından haberiniz var mı? Dikkat buyurun. Sabaha kadar beni kaç paşanın aradığından haberiniz var mı? Yani bu ne demek şu? Biz sizi ne için yetiştiriyoruz, siz ne yapıyorsunuz demektir. Paşa niye arıyor? Yani sizin misyonunuz ERBAKANIN önünü kesmek, başarısını yazmak değil demektir bu. Arz ettim ya az önce. Buraya dikkat edelim lütfen. Beni sabaha kadar kaç paşanın
Peki siz, siz nasıl
Siz ne dediniz?
aradığından haberiniz var mı?
algıladınız bunu?
Şimdi
Evet, evet.
Siz nasıl algıladınız?
bizim algılamamıza geleyim ama burayı şöyle tamamlayacağım.
Ya da ne dediniz yani? Ya da ne
Evet.
Şöyle, şöyle, şöyle tamamlayacağım.
dediniz yani? Yani hangi paşa sizi aradı? Sizin paşayla ne işiniz olur?
Tabii bir de şöyle e, Cem Bey, tabii siz yapıyı çok iyi tanımadığınız için, bizim ilişki boyutlarımızı da bilmediğiniz için biz bunları sorabilirmişiz gibi algılıyorsunuz.
Sorabilir misiniz? Tabii bize öyle geliyor.
Hocam orasını baştan bir anlatalım mı?
He, öyle değil. Biz ona sen hangi paşayla görüştün, seni hangi paşa aradı, haddimize mi düşmüş böyle bir şey sormak?
Ahmet Bey, şimdi çok özür dilerim.
Rica ederim.
E, genel itibariyle hep aynı yere takılıp kalıyoruz. Çünkü hani şimdi anlatıldığı zaman yani böyle aklı almaz şeyleri dinlediniz ve bir yandan da bu konuda tahsili olan insanlarsınız. Nasıl devam ettiniz diye hepimiz soruyoruz ve böyle bir şeye kapılıyoruz.
İşte oraya oraya daha gelemedik. Şimdi, ama ama şöyle açamıyoruz çünkü bakın zemini konuşurken mecburen buralara geliyoruz.
Orayı bir açalım mı hocam? Ondan sonrasında yine
Çünkü haklı olarak sorular
Olsun öyle.
Olsun hocam,
soruluyor.
yani
olsun.
Şimdi evet,
atlayarak da gitsek yine döneriz.
Şey,
O problem değil hocam.
haklı olarak haklı olarak soruyorsunuz. Ben de o haklı olarak oraya oraya şimdi atladık konuşuyoruz ya.
Hı hı.
Böyle olunca da bu defa o o konuşmuş olduğumuzu algılayamıyoruz.
Ben not ediyorum. Hepsine döneceğiz zaten, merak etmeyin.
Çünkü alt boş kalıyor.
Hocam fark etmez. Siz ne söylerse toplum algılar.
Evet. O alt boş kalıyor.
Hiç merak etmeyin.
Şöyle şöyle söyleyeyim o zaman. Şöyle söyleyeyim. Daha bitmedi. yirmi sekiz Şubat somut şeyler söylüyorsunuz ya.
Evet.
Daha kimlere gittiğini konuşmadık. Lütfen onu konuşalım.
Konuşun.
Sordunuz ya. Somut yirmi sekiz Şubat
evet evet anladım.
Buyurun.
yirmi sekiz Şubat'ı konuşalım madem açtık.
Tamam hocam, buyurun.
Ee, onu bir tam konuşalım, sonra aşağıya inelim.
Evet evet buyurun.
Şimdi yirmi sekiz Şubat'ı hatırlayacak olursak askerlerin